Hmm, arkadaşlar ben nerede doğdum böyle? Burası da neresi ya? Allah Allah, suyun içindeyim. Kendimi çok değişik. Bir dakika, o da ne öyle? Orada bir tane aslan var. Ve burada da bir tane kadın aslan var. Bir dakika, kendimi çok değişik hissediyorum. Lan ben neden bu kadar minnacık oldum? Olamaz, suyun içine bile batıyorum. Olamaz ya, olamaz. Galiba ben bir aslan olmuşum ama daha küçücük bir aslan yavrusuyum. Şu halime bir bakın.
Hey oğlum, doğdun demek ya. Annem bana bunu hiç söylemedi.
E annesi, sen benim annem misin yoksa?
Aa, oğlum ne yapıyorsun bakalım?
Olamaz, ben gerçekten bir aslan yavrusu oldum. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Oğlum sen kimle konuşuyorsun bakayım?
Yok baba yok ya, ben biriyle falan konuşmuyorum yani, hiç öyle. Arkadaşlar şu halime bakın, gerçekten de çok minicik olmuşum.
Lan oğlum ne zırvalıyorsun, kimle konuşuyorsun sen? Burada bir annem bir de ben varım.
Tamam baba tamam, beni korkutma lütfen.
Ne korkması lan, şimdi seni ava göndereceğim. Bugün senin ilk günün. Git bize doğum günün şerefine iki tane koyun eti getir. Hadi bakalım koş.
Ya baba sen ne anlatıyorsun ya, ne koyun etinden bahsediyorsun? Ben daha küçücük bir aslanım, nasıl gidip koyun avlayacağım?
Oğlum bak, bu senin eğitim sürecin. Eğer bunu değerlendiremezsen sen adam değilsin.
E, tamam anne, tamam baba, peki o zaman koyun mu avlamam gerek şimdi?
Aynen öyle. Git avla şu koyunları. Beni sinir etme yoksa bugün seni yerim.
Ne diyorsun baba ya? Yapar vallahi bu. Her neyse gidelim o zaman.
Hadi git git, arkana bakma. İki tane koyun getir. Biri annene biri bana. Bir tane de kendine avla. Hadi bakayım.
Olamaz ya arkadaşlar, olamaz. Ben ne yapacağım? Burası, burası bildiğin koyun cenneti. Şu koyunlara bakın. Gidip birini avlamam lazım. Evet evet, gidip bir tane koyun avlayayım bari. Evet, ilk önce bunu avlayabilirim. Acaba nasıl yapacağım? Merhaba koyun beyefendi, sizi avlayabilir miyim? Olamaz, bu bir yavru aslan, hemen kaçmalıyım. Ne oluyor ya, neden benden kaçıyorsun? Oğlum sizin yavrularınız bile çok tehlikeli. Beni öldürürsün falan şimdi. Lan dur bir dakika. Arkadaşlar bunlar benden korkuyor, işim daha da kolay. Ulan yakınlaştırınca kendimi bile göremiyorum.
Aa, dur dostum yapma, tamam tamam.
Al bakayım, al bakayım bunu.
Aa, lütfen lütfen. Aa, yardım edin arkadaşlar. Yardım edin arkadaşlar aslanım.
Evet işte bu, işte bu, ilk koyunumu avladım.
Aa, olamaz, hemen kaçmalıyım, gelme.
Nereye gidiyorsun lan pis koyun seni? Al bakayım, al bakayım. Ha, ben bir vahşi canavarım, ben bir vahşi canavarım işte. Seni böyle öldürürüm işte. Evet evet, işte bu kadar kolaydı. Evet, iki tane koyun avladım ve şimdiden üç tane etim oldu bile. Şimdi şunları eve götürüp babama vereyim. Evet, böyle babamın yanına giderim işte. Bu etleri şimdi ona vereceğim ve sonrasında büyüyeceğim. Şu etleri yiyeceğim yani. Sakın bana koyun avlayamadığını söyleme küçük adam. Baba ne avlamaması? Baksana üç tane koyun eti getirdim sana. Aa, aferin sana küçük çocuk seni. Şimdi iki tanesini bana, bir tanesini annene veriyorsun. Bugün sen aç kal bakayım. Baba ne aç kalması, hepimiz birer tane yiyecektik hani. Kes lan sesini. Tamam baba peki, al bakayım, iki tanesi sana. Anne bu da senin payın.
Alışacaksın oğlum. Sen bir aslan yavrususun. Baban seni eğitmek için böyle yapıyor. Yoksa seni aç bırakmaz.
Evet evlat, açlığa alışman gerek. Tamam peki baba, e, ben çok uykum geliyor, daha çocuğum biliyorsun. Tamam git yat bakayım. Sağ ol baba, ben gidip yatayım o zaman. Arkadaşlar biraz yatayım bari ya şurada. Evet evet işte burada şöyle kıvrılıp yatayım bari. Evet. Aa, aa, ne kadar da güzel bir gün. Yeni bir güne uyandım ga. Lan ben büyümüşüm. Şu halime bakın arkadaşlar. Evet evet eskisinden kat kat daha büyüğüm. Şu halime bakın. Gerçekten de büyüdüm. Biliyordum biliyordum işte. Birazcık açlık başladı ama olsun. Baba ne yapıyorsun?
Lan sana ne olmuş böyle küçük adam?
Ne olmuş baba ya, ne var halimde?
Oğlum şu tipine bir bak, ne kadar da büyümüşsün. Annesi gel.
Evet baba birazcık büyüdüm. Ne oldu ki? Anne bak ben büyüdüm artık.
Canım oğlum ne olmuş sana? Oha!
Evet anne baksana, senin kadar olacağım yakında. Gerçekten bayağı bir büyüdüm yani.
Maşallah var oğlumuzun annesi, maşallah var.
Evet sağ olun anne, sağ olun baba. Ben gidip birazcık koyun avlasam iyi olacak kendime.
Evet evet, bugün ikinci günüm ve ben de biraz acıktım. Git bize birazcık et getir.
Tamam baba gidiyorum ben.
Hadi hadi git, yoksa ben seni kovacağım. Eşek kadar olmuşsun. Bugün beş tane koyun avla.
Tamam canım babam benim, hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar hemen gidip beş tane koyun avlayacağım. Merhaba koyun bey, ne yapıyorsunuz? Bakayım buraya. İşte böyle, işte böyle döveceğim seni. Al bakayım, al bakayım bunları. Al bakayım bunu. Evet işte böyle döverim seni. Her neyse buradaki koyunlardan yeteri kadar öldürdüm. Baksanıza beş tane etim oldu. Birazcık ileriye gideyim. Dünyayı keşfetmek istiyorum. Ne güzel bir dünya burası ya. Ne kadar da güzel. Aa olamaz, ayak parmaklarım. Zaten benim ellerim yok. Aa ayaklarım çok acıyor. Yoksa bu düşündüğüm şey mi? Evet sonunda pençelerim var artık. Şuna bakın arkadaşlar, pençelerimi görüyor musunuz? Evet evet pençeler diyor. Lan bir dakika, o da ne öyle? Çok farklı bir koyuna benziyor. Vay sen beni koyun sandın ha delikanlı. Ben bir çakalım ve şimdi seni öldüreceğim. Küçük aslan yavrusu seni, bana bir şey yapacağını mı sandın sen? Ne sen bir çakal mısın? O, kaçayım o zaman ben. Nereye kaçıyorsun oğlum? Hem senin olamaz pençeleri var lan bunun. Evet benim pençelerim var arkadaşlar, artık ben pençeliyim. Öldürürsem biraz daha gelişebilirim. Gel lan bakayım buraya. Şimdi sana göstereceğim gününü. Olamaz ya, bu çok güçlü bir aslan. Al bakayım, al bakayım, ben çok güçlü bir aslanım. İşte böyle öldürürüm seni. Aa, ne oluyor? Lan dur bir dakika. Arkadaşlar şu tipime bakın. Gerçekten çok büyük bir aslan oldum. Artık ben bir yavru aslan değilim. Şu halime bakın, gerçekten bayağı bir güçlüyüm ve canım da arttı, görüyor musunuz? Bu gelişimimin üçüncü aşaması olmalı ve sonra da gerçek bir aslana dönüşeceğim. Yuppi be yuppi, şimdi ne yapsam acaba, şu köye bir gitsem. Evet ya, ne olacak sanki, bana bir şey yapamazlar, şu köye gideyim bari. Gideyim bakayım, belki ben de ormanların değil ama bu köyün kralı olurum. Çıkın lan ortaya pis köylüler.
Hey şu aptala bakın, burada köylülerin yaşadığını sanıyor. Kralım size küfrediyorlar.
Lan olamaz, burada bir goril var, şu tipe bakın.
Lan oğlum sen bana küfür mü ediyorsun? Gel lan bakayım buraya.
Yok efendim yok. Lan ben bir aslanım. Zırhım da var. Lan papağan, ben bu ormanın kralı olmaya geldim, anlıyor musun geveze? Ne cüret lan bu. Ha gitti. Goril ne yapıyor lan bu salak goril? İşte oğlum ormanın kralı olacağım diyorum. Ya ben sana gösteririm. Olamaz, bu çok güçlüymüş. Kaçayım bari. Arkadaşlar öleceğim galiba. Gel lan buraya, yakalayacağım lan seni, yakalayacağım. Al bakayım, al bakayım bunları. Kim kimi öldürüyormuş şimdi göreceğiz. Olamaz, onu da öldürdüm galiba. Vay be, bu kadar güçlü bir goril olmasına rağmen onu öldürdüm. Baksana şu işe.
O efendimiz efendimiz kaçayım, bu beni de öldürecek.
Evet evet, seni de öldüreceğim. Gel lan buraya geveze papağan seni.
Efendimiz eğer beni öldürmezseniz biz sizin veziriniz oluruz. Sana ne istersen yaparız.
Ha öyle diyorsun yani. Tamam o zaman, hadi o zaman bakayım. Sen artık benim çocuğumsun.
Ne çocuğu efendim?
Seni evlatlık aldım işte oğlum. Kabul ediyor musun? Etmiyorsan öldüreceğim seni.
Tamam tamam ediyorum, gelme üstüme, korkuyorum. Siz bizi korursunuz efendim, o zaman ben sizi şu şehre doyurayım bakayım.
Duyur duyur. Benim babamı tanıyor mu bakayım sen lan?
Tanımaz olur muyum efendim, ormanların kralı.
Evet işte ben de köylerin kralıyım, aslan parçası seni. Git bakayım topla şu halkı. Evet işte böyle, aferin sana papağan, topladın demek ki halkımı.
Ulan geveze papa neden topladın bizi? Evet oğlum, bizi neden topladın? Evet geveze papa neden topladın bizi? Aynen kardeş ya, bizi niye topladın ha, neden? Evet bizi niye topladın papağan bey?
Evet ey Geveze köyünün halkı, bildiğiniz gibi dün gece goril efendimiz öldü.
Nasıl yani öldü lan? Kim öldürdü? Hemen intikam aldı. Yani kim, kim şu beyefendi mi?
Onunla düzgün konuş, o artık yeni kralımız oluyor. O goril öldükten sonra artık şehrimizin kralı, yani köylerin kralı Bulut Aslan.
Ulan Bulut isminde asla efendim, saygılarımızla hoş geldiniz şehrimizin başkan, başkanlığına. Evet ey halkım, artık bu köyün sahibi benim. Görmüş olduğunuz gibi karşınızda genç ve delikanlı bir aslan duruyor. Artık bu köye ben hükmediyorum, anlıyor musunuz beni? Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Her neyse, biz bunu duyurmak için papağanla bir konuşma hazırladık. Hadi bakalım, işlerinize dağılabilirsiniz şimdi. Sağ olun efendim, saygılarımızla. İyi iyi, ben de işlerime döneyim bari. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık çok yüce bir insanım. Pardon, yani yüce bir hayvanım. Zaten aslanlar yüce. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ne oldu bana arkadaşlar böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten çok kaslı ve güçlü bir aslan oldum. Lan bir dakika. Ben babam gibi oldum. Artık çok güçlüyüm arkadaşlar. Arkadaşlar şu halime bakın. Hemen mağaraya gidip babama haber vermeliyim.
Anne, bu sen misin yoksa?
Evet oğlum, bu benim, yaşlanmışım değil mi?
Anne, uzun zamandır görüşememiştik. Babam nerede?
Bence cevabını bildiğin soruları sorma oğlum. Babana ne olduğunu sen de biliyorsun.
Anne, ben buraya hevesimi paylaşmak için gelmiştim. Bak babam kadar oldum. Ne kadar güçlü ve kuvvetli bir aslanım, görmüyor musun?
Oğlum adam gibi ol, dik dur. Baban ölmüş olabilir ama sen halen ormanların kralısın, anlıyor musun? Ağlamamalısın. Erkek adam ağlamaz.
Evet anne, haklısın. Ben dik durmalıyım.
Evet oğlum, bugünlerin geleceğini biliyordum. Ama benim de zamanım çok yok. Oğlum ölmeden önceki sana son isteğim. Aynı baban gibi git kendine bir eş bul ve ondan bir tane çocuk yap. Neslimizi devam ettirmelisin oğlum.
Görüşürüz anne. Cennette. Neslimi devam ettirmek zorundayım. Annemin benden son dileği gidip kendime göre bir eş bulmam ve evlenmem de. Gidip bu görevi yerine getirmeliyim. Abone olan herkes aslan kadar güçlü olur inşallah. Haydi bakalım, görüşürüz arkadaşlar.